Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Vertera Türkiye için bugün yine kampanya başladı arkadaşlar. Bugün ve yarın. Mayıs on iki, Mayıs on üç. Sadece iki günlük. yirmi P V ürün aldığımızda Vertera jelin dışında iki tane jel hediye veriliyor arkadaşlar. Bu yirmi P V'lik ürün ne olması lazım? İstediğiniz ürün olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani Sense alın iki tane yirmi P V'lik. Yine size iki tane jel hediye geliyor. Ee, yirmi P V'lik çocuk ürünü alın. Smart Kids yine size iki tane hediye jel geliyor arkadaşlar. Eğer A plus hediye istiyorsanız iki tane A plus içerisine eklemeniz lazım o alışverişin. Size bir tanesi A plus hediye gelsin. Veya tamamını A plus hediye almak istiyorsanız dört tane A plus seçin. iki tane A plus size hediye gelsin. Bununla birlikte arkadaşlar iki günlük bir kampanya bu. Geçen ayki gibi devamlı böyle kampanya olmayacak bu ay. Haberiniz olsun. O yüzden iyi değerlendirin. Ve başlangıç paketleri vardı bizde iki tane. Başlangıç pakette hediyeler veriliyordu. Kolajen ve çocuk ürünü. Arkadaşlar şu an çocuk ürünü derken çocuk ürünü çok az kaldı. Ee, yakında bitebilir. Şu an almak isteyenler hemen alsın, bir de hediyeli alabilirler böylelikle. Ve Pro Max ürünümüz çok az kaldı. O üründen de müşterileriniz kullanıyorsa hemen o ürünü alıp yani müşterilerinize söyleyin. Hem hediyeli alacaklar. yirmi P V'lik Pro Max alan yine iki tane jel alacak. Haberiniz olsun. Ee, yani bu ürünler şu an stokta biten ürünler. Pro Max bundan sonraki süreçte hiç gelmeyecek. Hiç üretilmeyecek. Pro Max'ın yerine başka bir ürün üretiliyor ama yakın zamanda gelmeyecek Türkiye'ye arkadaşlar. Ee, çocuk ürünü de yakın zamanda gelmeyecek. Haberiniz olsun Türkiye'ye. Ee, o yüzden şu an elimizde az var. Bunları alın, sonradan yetişmedim demeyin.